Evet arkadaşlar, sizlere güzel bir maç göstereceğim. Maçları aklımdan okuyacağım için hatalı <laughs> hatalı söylersem kızmayın bana. Beyazlar oyuna D dört ile başlıyor. Siyahlar at F altı, C dört, C beş, D beş ve burada beyaz, siyahlar B beş oynuyor. Bu gambiti biliyorsunuzdur. Benko Gambit. Bir diğer ismi de Volga Gambit diye geçiyor ama daha popüler ismi Benko Gambit. Beyazlar bu gambiti kabul ediyor. Zaten çoğunlukla kabul edilir. C B beş. C B beşe siyahlar A altı ile devam eder. B A altı, fil A altı. Şimdi siyahlar bir piyon feda etti ama açılan A ve B dikelerinden kaleleriyle baskı kuracak. O piyonu beyazlara yar etmeyecek. Öyle söyleyeyim ben size. Oyun şöyle devam ediyor. Beyazlar at C üç, siyahlar D altı, beyazlar at F üç, siyahlar G altı, beyazlar G üç, siyahlar fil G yedi. Gayet normal bir gelişim görüyoruz. Burada beyazlar H dört oynuyor. Oynanabilir bir hamle. Çünkü beyazların amacı da şah kanadından saldırı üretmektir. Bu oyunda siyahlar vezir kanadından gelirken. H dörde siyahlar yürek yemiş. Rok yapıyor arkadaşlar. H beşten çekinmiyor ama beyazlar da hesabını kitabını yapmış ve biraz da cesur davranarak H beş oynuyor. H beşe siyahlar at H beş yanıtı veriyor ve beyazlar kale H beş, kale tefedası yapıyor, G H beş. Beyazlar kale tefedası yaptı. Olabilir. Yine mantıklı. E, beyazlar da risk almış oldu. Vezir C iki ile devam ediyor beyazlar. Siyahlar at D yedi oynuyor. Atını F altıya getirmek istiyor. Çünkü e, vezir C ikinin bir amacı da at G beş ile H yediden mat istemekti. Fil G beş oynuyor beyazlar. Siyahlar yine de at F altı gelişim yapıyor. Gayet mantıklı. Beyazlar arkadaşlar burada fil G iki oynuyor. Efendime söyleyeyim. Fil G ikiden sonra artık siyahlar klasik hamlelerini oynuyor. Kale A B sekiz oynuyor. Aslında B sekiz karesine F'deki kale gelir. Ama direkt kale B sekiz oynayarak B dikinden ilk baskısını üretiyor. Kale B sekize beyazlar çılgınca bir karar alıyor ve uzun rok yapıyor arkadaşlar. Uzun roka siyahlar artık hedef vezir kanadına geçtiği için, yani beyazların şahı vezir kanadına geçtiği için vezir A beş ile tüm gücünü artık vezir kanadına yöneltiyor. Vezir A beşe beyazlar zaten ipin ucu kaçtı burada. Kale H bir oynuyor. Bu arada buralar aslında beyazlara iyi değil. Siyahlar daha iyi durumda, onu söyleyeyim ben size. Kale H bire siyahlar burada kombinatif bir kazanç bulduğuna inanıyor ama hatalı hamle yapıyor. At D beş vuruyor arkadaşlar. Siyahların bu çılgın kararı at D beşten sonra beyazlar inanılmaz bir operasyona girişiyor arkadaşlar. Beyazlar at D beş alıyor ve kale B ikiye izin veriyor. Tabi burada müthiş bir akış var. İzleyelim. At E yedi şah, Şah sekiz zorunlu. Vezir H yedi, vezir fedası şah. Şah H yedi zorunlu. Kale H beş şah. Fil H altı zorunlu. Ağlamak istiyorum. Kale H altı şah. Şah G yedi zorunlu. At F beş şah. Şah G sekiz zorunlu. Ve burada mat gelmiyor. Ama beyazlar fil F altı oynayarak kale H sekizden ya da at yediden mat istiyor. Gayet tehlikeli bir konuma soktu siyahları. Siyahlar çaresizce kale C iki şah çekiyor. Çünkü devamında vezirle şah çekebilmek için. Kale C iki, şah C iki, vezir A iki şah, fil B iki, vezir C dört şah, fil C üç. Şahlar burada bitti. Hani burada hocam vezir A dörtten şah çekelim. Ama ona şah C bir var. Vezir A üç şah çekelim. Ona da fil B iki var, kaybedersiniz. Hem şahlar bitti. Şimdi ver veziri ver matı oldu. Maçı kaybedersiniz. Dolayısıyla siyahlar matı kesen F altı hamlesini oynuyor. F altı hamlesine beyazlar at G beş geliyor. At G beş ile yine mat istiyor. Nasıl mat istiyor? At E yedi şah çekecek. Şah G yediye kale H yedi ile mat yapacak. Kale G altı olmuyor. Şah sekiz var. Siyahlar onu da kesiyor. Kale E sekiz geliyor. At E yedi şahı da kesiyor. Ve arkadaşlar burada inanılmaz bir mat var. Hatta şöyle söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş hamlede mat var. beş hamlede matı bulan beni de bulsun arkadaşlar. beş hamlede matı bulan beni bulsun. <laughs> Ona bir çift sözüm var. Ona bir çift sözüm var. Fil de beş şah. Vezir de beş. Veziri saptırdı. Kale sekiz şah. Bak saptırma fedası yaptı. Şimdi kale sekiz şah. Çekme fedası. Şah sekiz. Fil F altı şah. Şah G sekiz. At H altı şah. Şah F sekiz. At H yedi. Mat arkadaşlar. İnanılmaz bir maç. Çok hoşuma gitti. Haftanın maçı olarak sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Hepinize mutlu haftalar dilerim. Sevgiler, saygılar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Tschüss.